Hah, Sabri Bey iyi günler.
İyi günler efendim. Erkencisiniz maşallah.
Erkencim, hava da çok güzel. Nerede kaldı bu herif?
Tövbe yarabbi. Onun da kahyası benim sanki. Açtıracak sabah sabah ağzımı. Birası bitti herhalde.
Hah, Cafer neredesin?
Geldik işte Cemil abi. Buyurun, iyi günler.
O servisi bitir. Hemen biramı al. Altı şişe buz gibi, duydun mu?
Duyduk duyduk.
Baykuş. Nasıl biliyorum sabah sabah derdi bira. Sen gel buraya bakayım.
Ben mi?
Evet sen, sana söylüyorum.
Yürü Adem, sana söylüyor. Sallama. Buyurun.
Bekliyorum, tamam mı?
Tamam tamam.
Ne bunlar?
Ne efendim?
Biberler acı, salatalıklar acı, domatesler ezik. Utanmıyor musunuz milleti kazıklamaya? Tüh! Kayınvalidemin dili kabardı. Dünyanın da parasını alıyorsunuz.
Aa, neler duyuyorum Adem. Çekerim kulağına ha.
Olmaz abi. Biberlerin hepsi bal gibi vallahi.
Bal gibi ha? Ben mi yalan söylüyorum?
Ne münasebet efendim. Estağfurullah. Adem nasıl söz o?
Al tat bakayım birini.
Of, acıymış be sahiden.
Ha nasılmış? Yandı mı ağzın? Al bunları götür. Parasını keseceğim.
Ne parası efendim? Rica ederiz. Oldu mu bu şimdi Adem? Aa, mahcup ettin bizi Sabri Bey'e. Hepsinden birer kilo seçeceksin ellerine, tamam mı? Duydun mu?
Duydum abi. Baş üstüne.
Ha, iki tane de kivi koy torbaya. Kayınvalidem seviyor. Ee, kaç lira onun tanesi?
Ne parası efendim? Bizden. Hediyemiz olsun. Duydun mu Adem? Fırla hadi.
Duydum abi, baş üstüne. Of, damağım kabardı be.
Ya nasılmış?
Aa, Gül geç kalmışsınız.
Uyanmadı ki kızın. Dürte dürte.
Kızım tembellik yok. Nasıl okuyacaksın sen daha liseleri, üniversiteleri? Dur. Al şunları bakayım. Ha Adem, yolunun üstü Yeşim'i okula bırakıver sana zahmet.
Ne zahmet abi. Oh.
Sağ olasın. Yeşim hadi kızım. Tut Adem amcanın elinden.
Bir de yanak ver babaya.
Güle güle.
<laughs> Güle güle.
Hadi bakalım.
Pek okumaya niyeti yok herhalde.
Aman okumasın, şarkıcılık yapar. Okuyanlar ne oluyor?
Hadi hadi saçma saçma konuşmaya başlama yine sabah vakti.
Sedat Bey ne yapıyor? Pek görünmüyor ortalıkta. Kovmuş mu işten haydut?
Ortalıkta görünecek halim var efendim. Yolsuzluğu apacık çıktı meydana.
Alır o haydut yine onu yanına, alır görürsün.
Yok canım, daha neler artık, daha neler.
Alır valla. Öylesi daha makbul. Sabri Bey doğru söylüyor.
Buyurun.